Bir saniye, Allahu Ekber. Yani laf atmaktan ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Malatya'da ne yiyip içiyorsunuz bilmiyorum yani.
Recep Tayyip Erdoğan'ın 17-12-2003 konuşmasını hediye ederim. Yazıklar olsun.
Size söylüyorum, size söylüyorum. Siz ittifak kurduğunuz partinin, bakın, bakın kardeşim. Bu faaliyetlere ve rakamlara baktığımızda elbette amacınız konuşmuş olmak için konuşmak ya da sadece laf üretmek değilse bu başarıyı zaten takdir edersiniz. Bugün turizm sektörü işvereninden personeline dimdik ayaktadır. Turizm ülkeye getirisi rakamlarla ortadadır. Bu tabloyu ısrarla eleştirmeye çalışanlara söylenebilecek tek şey el insaftır. Söyleyecek şey az laf çok iştir. Söylenecek şey biraz dürüst olun, ülkemizin başarılarını takdir edindir.
Bir konuşmaya bir konuşmaya cevap vermek durumundayım. Yani hepimizin kanına dokunuyor, canına dokunuyor. Hiç bir kişiyi, özellikle bir grup başkan vekili, bir milletvekiline hedef alıp ona cevap vermemeye de özenle gayret ederim hep ama bir milletvekili çıktı ve dedi ki muhalefet konuşmuş olmak için konuşuyor. Efendim,
Açalım.
Turizm Bakanı'nın nesini eleştiriyorsunuz? Biraz dürüst olun, dürüst olun dedi. Şimdi bunu yine herhangi bir arkadaşımız yapsa bir şey demeyeceğim. Ama bu lafı söyleyen arkadaş bu dürüst olun lafını nereden hatırlıyor? Onda nasıl bir bilinçaltı var? Şöyle bir şüphelendim, baktım ve gördüm. Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorlar. Bir milletvekili istifa etmiş, bağımsız kalmış. Başka partiye de geçmemiş, bağımsız kalmış. Üzüldünüz mü? Cevap aynen şöyle. Niye üzüleyim? Bir insan eğer bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa o partide devam eder. Eğer dürüstse milletvekilliğinden ayrılır. Çünkü bağımsız olarak bu parlamentoya gelmedin. Şimdi bize muhalefete dürüst olun, dürüst olun diyen arkadaş bilinç altında
Tamamlayınız.
parti değiştiren milletvekiline sen o partinin bayrağı altında girdin, eğer dürüstsen milletvekilliğinden ayrıl diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın 17-12-2003 konuşmasını hediye ederim. Yazıklar olsun. Hem parti değiştir.
Sayın Zengin.
Sayın Başkanım, yani ben doğrusu Özgür Bey'in şu an hepimiz böyle çok sakin, sabahtan itibaren çok tartışmalar yaptık. Böyle tebessüm ederek bitmiş bir şeyi, müthiş bir germe beceriniz var yani.
Başkan o başkan ikinci konuşma, ne yapayım?
Enteresan bir şey. Bir saniye başka, bir saniye Sayın Guru.
Araya giremiyoruz ki başkan.
Çok sakin halbuki.
Ben yok sakinim, bak bir şey yok. Hastayım, çok hastayım. Şimdi çok hastayım, çok hastayım.
Maşallah.
Bir saniye, Allahu Ekber. Yani laf atmaktan ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Malatya'da ne yiyip içiyorsunuz bilmiyorum yani. Şimdi değerli arkadaşlarım, buradaki problem şu. Anayasanın bize verdiği imkanı kullanıyor milletvekilleri. Hatırlayacaksınız, siz daha evvel ne yaptınız? İyi Parti'ye kendi milletvekillerinizi verdiniz. Giden arkadaşlarınız üzüldüler. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak, çok temel bir ilkeden bahsediyoruz. Çok temel bir ilkeden bahsediyoruz. Bir şey, bir
Tamamlayınız Sayın Zengin.
itirazı yapmak için o şeyi sizin hiç yapmamış olmanız lazım. Hiç yapmamış olmanız lazım. Siz kendiniz bunu yaptınız. Ayrıca anayasanın verdiği imkanı kullanmak bir milletvekilinin hakkıdır. Hakkıdır yani. Sizden de istifa eden arkadaşlar var. Bize geçenler oldu, bize geçti. Bizden de istifa edip başka partiye geçen oldu. Yani ve siz o insanlarla ortaklık yapıyorsunuz şu anda. Var. Bizim partimizden istifa edip şu anda sizin ortaklık yaptığınız milletvekili var. O yüzden almadık değil, size gelmediler galiba. Gelseler alırsınız. O sebeple değerli arkadaşlarım, bak bunları söylemek doğru değil. Milletvekili anayasal hakkını kullanıyorsa lütfen.
Tayyip Erdoğan'a söylemek lazım.
Ya ben burada ya siz dün bütün gün neler söylediniz ya?
HDP'ye dürüst olun diyene söylemek lazım.
Neler söylediniz bütün gün, rica ediyorum ya. Eğer dürüst olun kavgasını yapacaksak burada kavgası yapacak bin ton laf var.
Hayır demese ben hiç girmeyeceğim.
Ya siz girmek için yer arıyorsunuz zaten. O yüzden tamam, kötü bir şey mi söylüyor?
Sayın Zengin.
Sayın, bitiriyorum.
Tamamlayın.
Ya sayın değerli arkadaşlarım, bir ton laf söylediniz ya.
Tamamlayın.
Bir kamyon laf söylüyorsunuz, iki cümle cevap veriyoruz. Şu eleştirilere bakar mısınız? Arkadaşlarınızı herhalde hiç işitmiyorsunuz laf atmaktan. Size dinlemeye sıra gelmiyor. Dinlemeye sıra gelmiyor. Dinlemeye sıra gelmiyor. Hiç bizim sayımız fazla. Mesele o. Sayımız fazla. Teşekkür ediyorum. 20 tane vekille 10 tane tura dönmüyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Zülfü Demirban.
Buyurunuz Sayın.
Ya, bugüne kadar hiç ağzımı açıp konuşmadım ve size de bunu hiç yakıştıramıyorum. Öyle mi diyorsunuz? Açın o zaman sosyal medyalarınızda yazdıklarınıza bir bakın. Öncelikle lütfen Özgür Bey, siz konuştunuz, ben sustum. Şimdi siz beni, yanınızdaki beyefendi dinleyecek zaten. O benim muhatabım değil. Çünkü öyle bir üslubu var ki, öyle bir üslubu var ki bir kadınla nasıl konuşulması gerektiğini bilmeyen, daha önce bu kürsüden de defalarca laf etmiş bir beyefendi. Beyefendi diyorum, evet. Ona söz hakkı şey vermiyorum. Siz 12 tane milletvekilini verdiğinizde partiye, size söylüyorum, size söylüyorum. Siz ittifak kurduğunuz partinin, bakın, bakın kardeşim, dinleyeceksin, dinleyeceksin. İttifak kurduğunuz partinin, açar mısınız lütfen? Lütfen, lütfen, bir dakika. İttifak kurduğunuz partinin genel başkanının önce kaç parti değiştirdiğini
Birleşime 10 dakika ara veriyorum.